Selamlar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere yengeç burçları için Ocak ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Niyetlerinizi alın arkadaşlar, merak ettiklerinizi. Evet. Şimdi senin e, telefon avize çıkmış, yani burada telefonla alakalı e, yani sen demek ki bir haber bekliyorsun ve bu haberin gelecek. E, her an olabilir yani bu haberin gelmesi ve bu e, sevineceğini de gösteriyor. Hani içinde böyle bir coşkuya sebep olacak. Demek ki hepinizin beklediği bir durum var burada. Ama bu haber çok temiz ve seni harekete geçirecek. Yani adım atacaksın. Yani bir girişkenliğin olacak. E, artık bu belki bir işle, belki bir yapabileceğin bir durumla alakalı ama neyse iyi yani. Evet, e, yorgun çıkmışsın. Bakımda bir takım düşünce olarak kafana taktıkların, geçmiş durumlar, artık her neyse arkadaşlar, e, yorgun olanlarınız var. Sen bir yolculuk da yapabilirsin, bir anda gelişebilir. Hesapta olmayan bir yola gidebilirsin arkadaşım ya da bu yoldan dönüyorsun. Gidişli dönüşlü bir yol olarak göründü çünkü. Ee, sevdiğin bir insandan bir haber alacaksın. Bu kişi ara ara şansını deniyor gibi. Ee, ama senin ona güvenin yok gibi. Seni bir yerlerden de takip ediyor sanki. Ya stokluyor ya fake hesaptan seni gözlemliyor. Ee, hayranlığı var yani sana ve bir geçmişte yaşanmışlık da gözüküyor yani bu durumla alakalı. Böyle birisi tekrardan bir şansını denemek isteyebilir arkadaşlar. Çünkü seni beğeniyor, istiyor. E, bir taraftan da çok kızıyor, geriliyor sana karşı. Hani önceki gibi değilsin çünkü sen. Ama ne olacaksa güzel olacak. Hani bir şeyler sonuç verecek. Bu insan artık ya seni kaybettiğini anlayacak ya da daha samimi bir şekilde sana gelip e, af dileyecek. Netleşecek yani. Ne olursa e, olumlu olacak her iki yönde. Sen göreceksin yani bir şeyleri artık yani e, çünkü güvenmiyorsun ya ona. O yüzden biraz da karşılık vermiyorsun ya da istediği gibi değilsin bu insanın. Senin işle alakalı beklentin var. E, gerçekten kaç yerde belirmiş, sevineceksin. Bir haber bekliyorsun. Bu haber çok güzel gelecek. Kaç yerde belirmiş arkadaşlar. Ve para konularında biraz e, harcamalarına dikkat et arkadaşım. Çok e, böyle giderim var gibi ya da işte borçlusun bir, birkaç yere, bunlar belirmiş burada. Bunlar seni biraz zora koyabilir. Hani hem ödemelerin var hem bir taraftan giderin çoğalacak.
Hesaplıca harcamaya çalış diyor bakım. Ve senin e, boğazınla alakalı bir kuru öksürüğün olabilir. Bu buna çok sık mı yakalanıyorsun? E, genelde soğuk havalarda beliren bir durum gibi gözüküyor. Ve vücudunda kaşıntı, leke, kasık kısmında, idrar yolunda ağrıların, sancıların, bunlar üşüttüğü zaman olabilen bir şeyler gözüküyor sizde. Kendinizi sıcak tutu, tutun. Bakın boğazımı da etkiliyor zaten. Çünkü bakımı başlarken çok iyiyim. Bakımın içerisinde böyle bir e, boğazlarıma ağrı giriyor arkadaşlar. Çünkü neden? Beni dinleyenlerin arasında sorun yaşayanlarınız var. Geniz akıntısı, solunum yolu sıkıntıları olabilir. İşte kuru öksürük. Hemen etkileniyorum çünkü. Ee, çarpı işareti çıkmış. Yasak aşk yaşayanlarınız var. Bu durumla alakalı da beklenti yapanlarınız var. Göründüğü zaman söylüyorum arkadaşlar. Ee, ya haber alamıyorsun ya aranızda sorunlar var, belirsizlik var ama bu insan şu an kendi hayatına da odaklanmış gibi gözüküyor ya da sorunları var. Çoluk çocuk mevzuları olabilir, ailesel problemler olabilir. Sana değiştiyse, ilgisini göstermiyorsa bu sebepten olabilir arkadaşım. Şu an bir yoğunluğu var. Ama aklındasın. Evet. Göründüğü zaman söylüyorum arkadaşlar. Yani bakımın amacı bu zaten. Ne görünürse onu söylerim. Şimdi senin bir yemek ortamına gireceğini görüyorum ama bu kalabalık bir yer, yemek ortamı. Bu işle alakalı bir davet olabilir. İş yemeği yani. Ee, ya da işte burada bir özel bir gün için yemek olabilir. Böyle kalabalık ortamlar çıkmış. Bu ortamda kendini e, rahat görüyorum ben seni. Yani sen rahatsın ama bir taraftan da böyle kasacaksın kendini. Sakın arkadaşım, rahat bırak. Rahatsın ama seni endişelendiren bir durum hissediyorum. Ondan dolayı da biraz böyle kasacaksın kendini. Tedirginliğin olacak. Evet. Yarım yarım başarılarım var. Çok sıklaşabilir bu durumlar. Yani akşam iyiyken bir bakmışsın sabah baş ağrısıyla kalkabilirsin. Gününü etkileyebilir. Ee, etkileniyorsun arkadaşım. Sen de etkileniyorsun havalardan, soğuk havalardan ya da çok düşünce yaptığında olabilir bunlar. Uyku düzensizliğin var. Birazcık yorgun olduğun zamanlar çok düzensiz uyuyor gibisin ya da bir şeyi kafaya taktığında e, çok düzensiz uyuyorsun. Yani bu da baş ağrısı yapabilir arkadaşım sana. Beraber iş yaptığınız bir arkadaşın var sanki. E, bu arkadaşınla şu sıralar bir anlaşamıyor olabilirsin ya da aynı fikir ayrılıkları yaşayabilirsin. Bu, bu olayları çok büyütmemek lazım arkadaşlar. Çünkü beraber iş yapıyorsunuz. Ya ortağın ya da bir arkadaşın, yakının gibi gözüküyor bu durum. Hani bir orta yolu bulmaya çalışın. Hani birbirinize de ihtiyacınız var gibi.
Evet. Şimdi sen neye e, olumlu bakarsan ya da neyi alttan alırsan da gerçi burada da sorun yaşıyor gibisin. Dengeye gir derken arkadaşım burada yanlış anlaşılmak istemiyorum. Çok üst üste yapıyorsa karşı taraf bir şey sana tabii ki söyle rahatsız olduğun konuları. Ama çok uzatmadan. Baktın karşı taraf anlıyor, düzeltiyor kendini, akışta devam et. Hep aynı şeyleri konuşma yani, dile getirme mesela. Evet, anne ya da baba figürü çıktı burada. Yani annen ya da babandan bir sıkıntın mı var? Bir beklentin mi var ya da? Hani bunlar da gündemde olacak bu hafta. Ve arkadaşım sen adımlar atacaksın işle alakalı konularda, bir kafanda karar verip adım atacaksın, girişeceksin. Yani yeni bir dükkan mı açıyorsun? Birileriyle de açabilirsin bunu. Bir düşüncen de var böyle. Ama ne içine siniyorsa onu yapmalısın. Acele karar verme sadece ama doğru kararlar vereceğini de görüyorum. Sevdiğin insan biraz seni yıpratıyor. Ya eşin, evliysen, ya aklındaki kişi, biraz sorunlarınız var. Konuşmaya çalıştıkça da konuşamadığınızı, inatlaştığınızı görüyorum. Biraz birbirinizi dinlemeye ihtiyaç var. Beraberliği devam edenler için böyle görünüyor. Ee, başkalarından daha çok kendinizi dinleyin. Sanki başkalarını daha çok dinliyor gibisiniz. Yani arkadaşlarınızı, yakınlarınızı biraz birbirinizi dinleyin arkadaşlar. Herkesin hayatı farklı. Herkes farklı yönlendirebilir. Kendi hayatına göre yorum yapabilir. Onda işe yarayan sizde yaramayabilir. Biraz buralara dikkat edin. Evet. Evine bir eşya almak istiyorsun. Taşınma isteğin var. Şu an olmayabilir arkadaşım. Değişim, yerleşim gözüküyor ama şu an olmayabilir. Ama bu düşüncen de olduğu için gözüküyor herhalde. Ee, sevineceksin. Yapmak istediklerin biraz zamanı var. Yerleşim gibi düşüncelerde hemen olmayacak ama e, sevineceksin arkadaşım. Ee, burada bir parayla alakalı bir e, bir yerden bir alacağın senin eline gelecek ve bir miraslı konular da senin kafanı çok karıştırıyor. Belirsizlik var ya da mirasla alakalı bir davan olabilir. Böyle bir niyetin varsa ya da böyle bir durum yaşanıyor gibi. Hakkını alacaksın. Eninde sonunda alacaksın. Konuşmayla yapamamışsınız ya da çözememişsiniz kendi aranızda. Bunu mahkeme yoluyla çözmek isteyenler olacak. Belki anneden kalma, belki babadan kalma. Ee, bir paylaşımlar gözüküyor. Tarla gibi olabilir, arsa olabilir, işte ev olabilir. Artık neyse arkadaşım bölünecekmiş. Ama birileri bu konularda uyanıklık yapıyor, göz açıklık yapıyor. Yani e, sizi daha az vermek istiyor sanki hakkınızı. Hakkınızı arayın diyor bakımda. Alacaksın çünkü. Evet.
Ya bir tadilatlık durumlar hissediyorum, görüyorum. Yani olan bir malınızı tadilat yaptırmak isteyebilirsiniz. Ayrıyeten e, yeni bir niyetiniz de var. Bir yerde almak istiyor olabilirsiniz. Anahtar çıkmış, araba olabilir. Ya da olan arabanız varsa değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Böyle fırsatlar karşınıza çıkacak. Niyetiniz önü açık yani arkadaşlar. Sadece hemen olmayabilir ama aklınızda araştırma yapıyor gibisiniz. Sonuçlarını yakın bir süreçte göreceksiniz. Çünkü anahtar net çıkmış. Belki de yeni bir yer aldınız, taşınacaksınız. Taşınma mevzuları böyle olabilir. Ama yok kiracıysanız arkadaşlar biraz daha bekleyeceksiniz. Ben böyle görüyorum. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Şimdi eşinizle aynı fikirde olacaksınız. Evli olanlar için kafa kafaya verip bir kararlar alacaksınız. Çocuğunuzla alakalı olabilir. Yerleşim, değişimle, işle alakalı olabilir. Ama ne olacaksa beraber karar vereceksiniz. Ve bir değerli bir eşyanızı kaybedebilirsiniz. Koyduğunuz yeri unutabilirsiniz. Bu konuyla alakalı yorumlar yapmayın. Belki birinden mi şüpheleniyorsunuz? Nedir? Sanki bu bir kayıp gibi evin içinde arayacaksınız. Unutkanlık gibi bir durum. Ee, sorumluluk, sorumluluk e, istiyorsunuz e, yaşadığınız kişilerden. Yani yükünüzü hafifletmesini istiyorsunuz birilerini, birilerinin. Demek ki e, aynı şey de olmayan birileri mi var hanenizde? Yani siz daha böyle çalışkansınız da aynı durumda olmayan birisi var gibi bundan şikayetçi gibisiniz ama bu kişi de yapması gerekeni yapacak. Siz daha çalışkansınız. Sadece bu insan biraz daha yavaş gözüküyor arkadaşlar. Siz böyle toparlayıcısınız. Bu insan biraz rahat hareket ediyor. Biraz da size güveniyor gibi. Artık kim yapıyorsa bunu size, bu durumdan biraz rahatsız olduğunuzu görüyorum. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.